Merhaba ya, ben LORD Efe. Bugün sizlerle ne oynayacaktık? Nasıl Brawl? Hayatımda ilk defa horus bo ile oynadım çünkü. Horus bo, Horus. Horus bo ile oynadım çünkü. Ve kamerayı kapatıyorum. Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Hayatımda ilk defa oynuyorum arkadaşlar bu arada. Hayatımda ilk defa Horus bo. Horus bo ile oynayalım. Horus bo'muz nerede? Horus bo. Evet. Hemen alalım Horus bo'muzu. Tek hesaplaşmaya direkt girelim. Tek hesaplaşma oynayalım. Horus bo'muzda. Evet, neden bu videolarda, eski videolarımda horus bo falan yok, bütün karakterler yok diyorsunuz. Diyorsanız yani bende Nus var, bu işte Nus Bravo var. İşte bu Nus Bravo oynuyorum ben. Hayatımda ilk defa horus bo ile oynuyorum. Ha, bugün mü ondan önceki gün mü demiştim. Ya bugündü ya ondan önceki gün. Ya bugündü ya dün işte ya. Ne bileyim. Bunu alırız. Aldık arkadaşlar. Ne haber oğlum sen? Horus Bo'ya karışma. Oğlum Horus Bo'ya niye karışıyorsun? Ha yani Horus Bo'ya Gale karışırsa veya çünkü var ya işte şey Brawl Stars'ta yeni gelmesi gereken işte kostüm şeyini yapmıştım. İşte o videoya abone olun ve like atın. Tabii ki buna da aynen. Buna da. Seviye 8 Money ve Retro Money. Money'lere bakalım. Retro Money ve Nani. Bunda bir nokta var önünde. Bunda da nokta var. Tamam. Mortis var tamam. Evet. Bir dahakine gece cadısı Morty. Hayır. Gece cadısı Morty değil. Horus Bo ile Horus Bo ile oynayacağız arkadaşlar. Bu evet. Tamam, geçiyoruz arkadaşlar bu bölüme. Horus Bo ile oynayacağız arkadaşlar. Hadi geçiyoruz. Arkadaşlar acaba bu Horus Bo'nun bir anlamı var mı? Horus ne demek? Evet arkadaşlar, bu Horus'un ne anlamı biliyor arkadaşlar ya. Ama gerçekten bilmiyorum. Oyuna yeni gelen bir kostüm. Horus Bo iptal edildi dediler yani gelecek sırada. Koronavirüs yüzünden. Ama koronavirüsün işte Horus Bo'yu engellediğini Horus bo koronavirüsün ne diyelim? Ne? Hayır, tamam. Değil, kötü değil. Lan retro nani ne alaka? Lan retro nani ne diye seçiyorsun? Benim varsa retro naniye hiç gerek yok. Bu varsa Horus Bo'ya çok gerek. Ne yapıyorsun? Hayır, biz bunu kırdık. Artık bize karışamazsın. Biz bunu kırdık kardeşim. Yani bize karışmayın artık. Horus Bo. Horus Bo'ya karışmayın. Oğlum senin bize ne diye karışıyorsun oğlum? Evet oğlum. Evet, bize karışma diyorlar. Ben buradan böyle buraya bırakalım. Allah'ım! Ne geldi lan acaba? Nasıl geldi? Böyle ve yükselme esası ve bir rütbeyi bile geçemiyor. Yükselme esası ama bir rütbenin 5 kupasını aldı. Arkadaşlar istersen bu el Mortis'le oynayalım. Herhalde çok merak ediyorum. Mortis çıkaramaya. İstersen Max'le oynayalım. Sokak kıyafetli Max. Çok istediğiniz karakter bize var. Bu oyun nasıl indirilir bir dahaki videomda anlatacağım. Yani ne zaman? Yarın. Leon. Köpek balığı Leon. Kurt adam Leon. Ali Leon. Kafasıyla saf gümüş Leon. Ve kurt adam Leon. En önemlisi Ali Leon. Leon'un şeyleri işte. Böyle aslında yani uykucu tane ve yeni gelen şeker. Sandy. Hayır, hiçbirini seçmiyoruz. Kanka gelsene mi gel? Boya bak, boya, boya, boya bak, boya. Boya bak, boya, boya bak.
Nasıl aldın?
Ha.
Efe. Kanka mıyız?
Hayır. Değil, evet.
O zaman niye benim?
Yiğitlerle oynamamak şartıyla evet.
Tamam.
Tamamdır.
Oynamayayım zaten. Küstüm onları.
Tamam.
Ben de bakacağım oraya.
Orası da kanka.
Oğlum bir şey diyeceğim kanka. Şu çingene var ya şurada oturan.
Evet.
Onu biliyor musun?
Kanka tamam, video çekiyorum.
Markete girdiğinde ayaklarına baktım. Çıplak ayakla yürüyor bir de.
Tamam kanka. Aa bakın.
Orası oyun nasıl aldın?
Video çekiyorum kanka.
Söyle.
Orası bu APK kanka.
Söyle. APK.
İstersen size gösteririm yani.
Sen nasıl yapıyoruz?
Of.
Ha?
Neden telif ediyor?
Bir dahaki videoma bak.
Hı. Tamam, adı ne? Lord Efe.
Lord Efe kanalı kurt fotoğrafı var üstünde Lord Efe yazacak kanka.
Tamam, ne yazacağım?
Lord Efe yazacak.
Ay, APK'da ne yazıyor?
Ya bir dahaki videomda açıklanacak ya. Onda bakarsın kanka.
Tamam, abone de olayım, like da atayım, yorum da yazayım.
Abone ol, like at kardeşim. Kanallarını boşuna söylemiyorum.
Bak böyle.
Kanka bak bak. Horus boğumuza bak bak. Horus. Var ya bende Crow var ya maksimum Crow var.
Orospu demek, orospu. Orospu ne demek biliyor musun? Orospu.
<laughs> Ben de anlamının ne olduğunu merak ediyorum. Aha! Astrolog Sprout arkadaşlar.
Hayır, bakım var, bakım var.
Ha ezan okuyor. Hayır hayır Astrolog Sprout. Ne karıştırıyor?
Bu senin selanı olmasın? Senin selanı olmasın?
Allah belanı versin Astrolog Sprout. Aha! Geberttik. Ooo başka bir orospu geldi ve ikimiz de geberttik.
Orospu deme.
Horus bu, Horus bu.
Orospu demek.
İkinci rütbe, kaçıncı rütbe, üçüncü rütbe olduk arkadaşlar. Horus boyla.
Oha!
Bak kanka, bak bak kanka. Ha, Crow'umuza bak.
Ve şu an geldi.
Ve Anka Crow geliyor.
İki tane babam gitmiş.
Anka Crow ile bir el atıyoruz arkadaşlar. Ve hayatımda ilk defa Horus Boğa ile oynamaya devam ediyoruz. 6 mega bu. Horus Boğa arkadaşlar. Aksesuar var ya ne güzel olur. 9. seviye ya. Böyle aksesuara çıkarız ya. Hadi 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 hadi. Geldi. Hayır Horus Boğa'nınki gelmedi. Rosa'nınki geldi. 2 1 gelmedi. 3 2 1 gelmedi. 3 4 3 2 1 gelmedi. Gelmeyeceğini anlıyorum. Gelseydi arkadaşlar 2 1 parlıyordu. Yani bir parlar yani gelirse. Bir karakteri ya da yıldız gücünün gelseydi anlamı budur arkadaşlar. Ya da aksesuarı fark etmez. 1 0 tamamdır. 4 3 2 1 0 ve geldi. Bitki işgali. Ay biraz Astro Sprout ile oynayalım mı? Çok merak ediyorsunuz yani işte taşı olmayanlar, taşı olmayanlar. Çok merak ediyorlar. Arkadaşlar bir dahaki videoma bakın. Ya merak edenler oynayabilir bir dahaki videom sayesinde. Abone olup like atın kanka. Kanka abone olup like atın. Benden söyledim. Ya, o kadar emek veriyorum bunları öğrenmek için. Size bir zahmet abone olun ve like atın. Aa ben niye Sprout aldım? Aslında Sprout'la nasıl oynadığınızı göstereceğim. Bir dahaki videoda nasıl ineceğini de göstereceğim. Yıldız gücünü açtık bulut. Vahşi savaş. Evet ne oldu lan? Oğlum evet.
Evet, son 5 yardım kaldı. Evet, bir yerde böyle Astro Sprout ile açık geçiyor. Sprout ile açık geçiyor. Nasıl oluyor, neler oluyor, nasıl oynanıyor? Ben de ilk defa oynuyorum Astro Sprout'la. 4, 3, 2, 1 inşallah oyuna girer. Girdi arkadaşlar. Tik uyuyor. Tik'in uyuma şeyi ilk defa oynuyorum. Bir dakika, nasıl? Böyle bir şeyler işte arkadaşlar bunu. Ha, böyle bir şey bu. Böyle maksimum derecede böyle bir şey aynen. Hayatımda ilk defa Astro Sprout ile oynadım. O kurt adamlar. Geber kurt adam, git kurt adam. Yani Primo'yla yani Barley ile her savaşçıyı duvarın arkasında öldürebilirsin. Duvarlar zorluk çıkarıyorsa yani. Arkadaşlar yani iyi bir oyuncu bu Astro Sprout'la arkadaşlar. Ve bir dahaki videomuzda görüşürüz. Şarjım bitiyor ve videoyu kanalıma yükleyeceğim. Bay bay arkadaşlar. Alıyorum ve güle güle.